16 yaşındayım. Yaşımın taşıyamayacağı yükleri taşıdım omzumda. 5 kişilik mutlu ailemizden bir direk, bir gölge, bir dağ olan babamızı çiğnedi trafik canavarı. Hayatımızı donduran, bizi şoka sokan, acıya, ayrılığa, gözyaşına boğan bir kaza. Dünyamın tersine döndüğü, güneşimin söndüğü, gündüzümün geceye döndüğü o gün, yalnızca namusu ve şerefiyle, alın teriyle getireceği ekmek için çıkmıştı babam, ölümün ayırdığı bu yola. Küçük yaşta baba kelimesi adeta bir düğüm olmuştu boğazıma. Ne de tuhaf geliyor kulağıma, baba diyen bir çocuk sesi. Ve ne tuhaftır ki mutlu aileleri kıskanır oluşum. Bu yüzden asi ve hırçın oluşum. Belki bu yüzdendir asaletli duruşum. Sandım ki bu derin, acı kayıp benim yok oluşum. Ama değilmiş. Bu hayat sana yaşattığı acılarla her defasında seni güçlü olman için kamçılıyormuş meğer. Diyorum ya, bu iki heceye hasret kalmak ne zormuş. Baba kelimesi benim dilimde kaybolmuş. Artık dilim söylemiyor, yüreğim söylüyor derinden. Baba diyor, babam diyor, babacığım diyor. Ben onun sevgisine böyle hasretim. Ama biliyorum, tek ben değilim. Benim gibi birçok yetim var babasına yetim kalan. Ama bir destek var elimizden tutan. Bir yardım var yüreğimizi okşayan. Bu boşluğun yerini tutmasa da azaltan. Allah razı olsun İHH'dan.